İlçe Başkanım, belediye meclis üyelerimiz, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Dün sizlerle aslında güzel, verimli bir gezi yapmıştık. Ee, devlet eliyle Burdur'umuza neler kazandırdık, neler yapıyoruz, bunlarla alakalı bir basın e, gezisi tarzında düzenlemiştik. Tabii bu noktada e, Burdur Belediyesi'ne de eleştirel, eksik olan kısımlarla alakalı e, herhangi bir hakaret, e, aşağılayıcı cümle veya herhangi bir şey olmadan e, bazı cümleler sarf ettik. Bunların da arkasındayız. Biz e, bugüne kadar üslubumuzu hiçbir zaman bozmadık. Bugün de bozmayacağız, yarın da bozmayacağız. E, ama maalesef karşımızda üslupsuz bir tavır, bu uzun süredir devam eden, e, cevap vermemek için özen göstermiştik. Bugün bazı noktalara cevap vereceğiz. Gene üslubumuzu e, koruyarak. Tabii e, Sayın Başkan ve kuzeni ve aynı zamanda belediye başkan yardımcısı dün bazı paylaşımlar yaptı. E, ben şöyle kısa kısa hemen şuradan gireyim. Sizler zaten bunları gördünüz. E, işte gözlüklerden başladı. Her ne kadar e, marka şey girmiş olsa da, yanlış olsa da burada bazı söylemlerde bulundu. Daha sonra bir şeyler daha yazdı. E, bu şekilde. İşte yaptık. Gene burada benim dün size de basın gezimizde bahsettiğim dağ başını bastıra bastıra e, buralarda tekrardan kendisi söylemiş oldu. Daha sonra olayı e, grup başkan vekilimizin üzerine çevirdi. Tabii onun yaptığı açıklamalar vardı. Onun ailesiyle alakalı konulara girdi. Tabii ki bu çok yanlış. Biz bugüne kadar siyasette hiç kimsenin ailesiyle veya yakınlarıyla alakalı herhangi bir şey söylemedik. Söylemeyiz de. Burada vatandaşımıza hakaret edici sözle alakalı bazı paylaşımlarda bulundu. Tabii e, burada benim dün size basında ziyaretimizde de bahsetmiştim. E, bölgeye, TOKİ yaptığımız bölgeye Dağbaşı dedi. Ben dün de izah ettim, bugün de söylüyorum. Yaklaşık orada dört yüze yakın bir konut üretilecek. Yaklaşık beş sene sonra e, hepimiz inşallah sağ olursak göreceğiz. Yaklaşık dört yüz tane konut. Oradaki cezaevindeki personellerle beraber yaklaşık orada bir üç bin dört bin civarında günlük bir sirkülasyon, bir e, yaşam alanı oluşacak. Tabii bunun arka tarafında e, bir Burdur'umuzun en büyük köylerinden, ticaret olarak da en yüksek gelir sağlayan köylerinden Büyüdüz köyümüz var. Orada yaşayan kalabalık bir nüfusumuz var. Hemen üst tarafında yaklaşık yirmi yirmi beş bin civarında e, öğrencimiz var. Üniversite öğrencimiz var. Tabii ben ısrarla söylüyorum. Onlar ısrarla oraya dağbaşı diyerek küçümsüyorlar kendilerince. Ama orada bir nüfus yerleşiyor. Şehrin gelişmesi, şehrin büyümesi için e, bizim için e, bazı e, gelişmelere bizim de ön ayak olmamız lazım. Ki biz orada o alanları yaparken biz şunu beklerdik Burdur Belediyesi'nden. Manastır'dan o alana kadar olan yolun sağlı sollu olarak ticari olarak çevrilmesi, Ki bunu dün de söyledim. O bölgede hatta bir A V M kurulacaktı. Burdur Belediyesi tarafından orada ruhsatlandırma yapılmadığı için e, oradaki yatırımcımız, iş insanımız maalesef bu yatırımı Burdur değil başka bir şehirde değerlendirmek zorunda kaldı. Tabii Sayın Belediye Başkanı şöyle bana hitaben e, bazı cümleler gene sarf etti. İşte reis duysa e, ne, ne olur falan filan gibisinden. E, Sayın Belediye Başkanı ve kuzeni Belediye Başkan Yardımcısını önümüzdeki hafta pazartesi günü on, on bir, on iki, on üç Ağustos tarihlerinde İnşallah bizim ilk koordinatörümüz, M K Y K üyemiz Cengiz Tokmak Bey burada olacak. Kendileri tanışmak isterlerse, beni şikayet etmek isterlerse buyursunlar, gelsinler. İstedikleri yerde ağırlarız. Beni şikayet edebilirler. Cengiz Başkanımız, kendisi M K Y K üyemiz olduğu için direkt Cumhurbaşkanımızla da irtibatlı olan birisi. Buyursun gelsin, ne şikayeti varsa kendisi etsin. Ee, biz e, o konularda açığız. Kendileri görüşmek isterlerse görüştürebiliriz. Gene grup başkan vekilimize bu tarz küçümseyici e, cümleler kurdular. Tabii ilerleyen süreçlerde e, daha kötü, daha ağır şeyler de kullandılar. Hani beni bul, neredesin gibisinden böyle mafyatik e, cümleler. Tabii biz Sayın Belediye Başkanı'nın açıklamalarını takip ediyoruz. Bugün de bir açıklama yaptı. Gayet sakin, güzel bir açıklamaydı. Gündüz vakti yaptığı açıklama. Ama ne hikmetse bu tarz açıklamalarında e, gündüz yap- yaptığı zaman gayet sakin oluyor. Gece ilerlemeye başladığı zaman e, üslup biraz değişmeye başlıyor. Sanırım günün yorgunluğuyla alakalı bir şey olsa gerek. Tabii en baştan da söyledim, biz üslubumuzu hiçbir zaman bozmayacağız. Kendilerine saygımız var. E, kendileri Burdur'un belediye başkanı ve Burdur'un e, önde gelen bir bürokratı olarak görünüyor şu anda. Halk tarafından seçilmiş. Buna karşı saygımız sonsuz. Ama kendisinden de ricamız buna uygun bir üslup ve buna uygun bir tavırla bence e, görevine devam etmesi gerekiyor. E, tabii dün yaptığımız açıklamalardan sonra böyle ani bir zıplama, hoplama e, gördük. Tabii böyle hoplama zıplamalar bazen maskeleri düşürüyor. İlerleyen süreçlerde yüzdeki makyajlar da düşmeye başlıyor. Tabii bu sonuçta ne oluyor? Vatandaş artık kişilerin gerçek tavırlarını, gerçek durumlarını da görmeye başlıyorlar. Sayın Belediye Başkanı sürekli olarak ne zaman bir açıklama yapmaya başlasam işte pazara gelin, salı pazarına gelin. Biz geziyoruz. Kendisi bizi yakından takip ettiğini biliyorum. Ekipleri de bizleri takip ediyorlar. Biz sürekli esnafın yanındayız. Sürekli çarşıda, pazardayız. Kendisine ben de şunu söylemek istiyorum. Pazar yerine gitmişken acaba pazar esnafının dertlerini dinledi mi?
Pazar esnafının e, bizim yaptığımız uzay çatının e, şu anda altında insanlar çadır kurmak zorunda. Yani evin içinde şemsiyeyle oturmak gibi. Bunların bakımlarını yaptı mı? Tabii bir de hal esnafımız var. Bu hal esnafına e, bir sıkıntıları var. Biz hali ziyaret ettik. Kendisi bildiğim kadarıyla ziyaret etmiyor ama hal esnafı dertli biz ziyaret ettiğimiz zaman. Halin düzgün çalışabilmesi için acaba neler yapıyor? Peki bir de şöyle de bir şey var. Biliyorsunuz şu anda belediye meclisinin gündeminde içkili yerle alakalı bir konu var. İçkili yerin tespit edilmesi için Emniyet Müdürlüğü'ne de görüş soruldu. Tabii daha önce de bir açıklama yaptılar. Bizim hali içkili yer bölgesi yapmak gibi düşüncemiz yok diye. Ama kendilerine de şunu soruyorum. Acaba hali içkili yer bölgesi yapmak, yani haldeki dükkanları, yani oradaki dükkanları kapatıp e, haldeki yerleri birer meyhane veya içkili restoran tarzına çevirmek gibi düşünceleri var mı yok mu? Ki onun yan tarafında biz yeni bir anaokulu yaptık. Biraz ilerisinde liselerimiz var, S G K binamız var ve en önemlisi çırakların çalıştığı bir Araslan'ın içerisinde. Tabii Sayın Başkan pazara gitmişken bunlara bakarsa e, bence de gayet güzel olur. Biz bugün sanayide de bir kısa tur yaptık arkadaşlarımızla beraber. Ben Sayın Başkan'ı sanayiye de gezmeye davet ediyorum. Çünkü sanayi esnafı dertli. Neden? Gelişmek istiyor, büyümek istiyor ama şu anda Burdur'da yeni bir sanayi alanı var mı? Yok. Peki belediyenin buna yönelik, yönelik bir çalışması var mı? Yok. Yeni bir sanayi alanı belirleyelim. Kooperatif eliyle veya yap işlet devretle veyahut da belediye olarak bir dükkan yapalım, yeni üretelim gibi bir derdi var mı? Yok. Ya biliyorsunuz sanayinin alt tarafında bir alanı Sayın Başkan'ın kuzeni bir alan yaptı. Orada güzel dükkanlar yaptı. Burdur'a bir katkı sağladı. Kendisine teşekkür ederiz. Tabii oradakileri belli fiyatlardan sattı. Bazı kısımlar kirada. Ama Burdur esnafı, Burdur sanayi esnafı bunu istemiyor. Geniş bir alan belirlenmesi, yeni bir sanayi sitesinin kurulması, yani şimdiki sanayimizin adı yeni sanayi ama yeni bir sanayi ihtiyacı var. Gerçekten yeni bir alana, yeni bir sanayinin oluşmasını bekliyorlar. Tabii biliyorsunuz uzun yıllardır gölle alakalı Sayın Başkan e, sürekli olarak açıklamalar yapıyor. Gölü kurtarın, üstünüze düşeni yapın. E, biz tabii bu konuda bakanımız, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla çalışma yapıyor. Hatta geçenlerde de bununla alakalı bir e, röportaj da yapmıştık. Sayın Başkan'dan biz de neler yaptı acaba şu ana kadar? E, hani sağ olsun bazı çalışmalar yapıyor ama hani mankenlerle göle sıfır beşlik sularla su boşalttı ama e, sanırım yeterli olmadı bizim gördüğümüz kadarıyla. Buharlaşma biraz daha fazla. Gölle alakalı acaba bir çalışma içerisine girdi mi, girecek mi? Tabii Burdur halkı her zaman her şeyin en iyisini hak ediyor. Biz şimdi il başkanı olmamız vesilesiyle bütün ilçelerimizi geziyoruz. Belediyesi bizde olan olmayan.
Şimdi Gölhisar'a gidiyoruz. Çok güzel bir millet bahçemiz belediye eliyle yapılmış. Diğer parklar, şeyler, onları saymıyorum, kafeteryalar. Bu tarafa geliyoruz. Karamanlı ilçemize geliyoruz. Burdur'un tek aqua parkını ziyaret ediyoruz. Yanındaki işte Çamlık Kafesi, diğer yatırımları, taş konakları vesaire. Onları da geçiyoruz. İşte kemerimizde bizim hemen çıkıyorsunuz Asarcık Yaylası'nda çok güzel bungalovlarımız var. Ağlasun'a gidiyorsunuz. Sagalos'a çıkarken bizim orada bir kıl çadırımız var. O alanda yeni bir oluşum daha yaptık. Yeni bir park daha meydana geliyor inşallah. Melli'ye gidiyorsunuz. Bir belde belediyesi. Burdur nüfusunun bilmiyorum ama kaçta kaçı bayağı fark var arasında. Melli Belediye'mizde çok güzel bir havuzumuz var. Melli Belediye'miz sürekli olarak Ankara'ya geliyor, bir şeyler alıp götürüyor. Yani kısaca özetle şunu söyleyeyim. Burdur'un ilçelerinde olanlar maalesef belediye eliyle Burdur merkezde yapılamıyor. Yani benim il dışında oturan bir tanıdığım var, Gölhisarlı. Ben Gölhisar Millet Bahçesi'nden bir fotoğraf paylaşmıştım pazar günü. Bana şu mesajı attı. kırk yıl düşünsem Burdur merkezden birisinin Gölhisar'a gelip gezeceği, orada piknik yapacağı aklıma gelmezdi demişti. Ama biz Burdur merkezde maalesef böyle şeyler üretmek yerine polemikle, tehditle, kaba sözlerle, işte insanları bir yere davet etmekle, işte Samsungçu, Arçelikçi, çık dışarı gel karşıma gibi sözlerle birbirimizi, daha doğrusu bize gelen saldırılarla kamuyu, kamusu, şey, kamuyu biz oyalıyoruz şu anda. Tabii başkan sağ olsun bir hatırlatma yapmış. E, TOKİ kurumsal, kamusaldır. E, biliyorum belediye de aynı şekildedir. Belediye kimsenin kendi malı değildir. Herkes de ona göre davranması gerekiyor. Tabii bu süreçte biliyorsunuz, sizler de rastlıyorsunuzdur. Bitmeyen bir asfalt çalışmalarımız var. Bir yola giriyoruz, asfalt çalışması yapmaya giriyoruz. Aylarca sürüyor. Şu anda karayollarına bakın, bir yere girmesi çıkması bir oluyor. En azından trafiği kapatmıyor. Biz tabii ricamız Sayın Başkan'ın eğer bunları yapmakta zorlanıyorsa karayolları olarak Ulaştırma Bakanlığı'ndan destek de alabilir. Kendisine bilir kişileri göndeririz. Bu işte uzman kişileri göndeririz. Bu işlerin daha nasıl hızlı olacağını kendileri de inşallah görebilirler. Tabii mesela asfalt demişken şu anda Göltokiler'de e, eski bir Burge'nin yan tarafındaki orada geçen yıl vatandaşlar bize geldiler. Buraya bir asfalt yapar mısınız? Dedik belediye e, alanı içerisinde özel idare olsaydı biz burayı zaten çoktan yapardık. Tabii onları yapamadık.
İnşallah belediyemiz bir gün oralara da bir asfalt yapar. Hemen karşı tarafa geçiyoruz. Güzel bir devlet hastanemiz var. Ama etrafında ticari alan olan bir yer yok. Ee, orada eczacılar özellikle istiyorlar. Vatandaşlar nöbetçi eczaneye ulaşabilmek istiyorlar. Herkes orada bir alan istiyor. Ama maalesef ticari bir alan şu anda orada yok. Tabi orada sekiz tane eczane var. Hizmet vermeye çalışıyorlar. Hatta yanlış bilmiyorsam bir tanesi de e, Sayın Başkan'ın kendi eczanesi. E, o da çok şanslı. E, orada bir yeri var. E, sanırım kiralık. Orada kendisi de hizmet veriyor. Ama yeterli mi? Değil. Vatandaşa hizmet götürebilmek için kafeteryaların olabileceği bir yer var. Biz bunun için çalışıyoruz. Bir mahkemelik durum var, size daha önce açıklamıştık. İnşallah o mahkeme konusu çözüldüğü zaman bizler de memnun olacağız. Tabii mesela Burdur için şöyle hemen spot yakın zamanda gündeme gelen şeylerden bir tanesi de belediye binası. iki bin yirmi üç yılıydı sanırım, daha öncesi de var da Sayın Başkanımız bir müjde vermişti. Belediye binamız çok yakında diye çok yakında söylemiyle fotoğrafları paylaşmıştı. Depreme hazırlıklı bir belediye binası sözü vermişti. Biz de bunu merak ediyoruz. Belediye binamız acaba ne aşamada? Ee, yanılmıyorsam o zamanlar ihalesi yapıldı veya proje ihalesi yapıldı gibi bir söylemleri vardı. Bunu da merak ediyoruz. Ne zaman bitecek, ne zaman başlayacak? Tabii biz biliyorsunuz yerel seçimler öncesi güzel bir çalışma yapmıştık. Ee, Burdur'da bir raylı sistem, diş hastanesiyle şimdiki devlet hastanesi arasında bir raylı sistem için çalışma yapmıştık. E, hatta demiryollarından yetkililer geldiler, yerleri incelediler. E, biz bu müjdeyi verdikten sonra hatta hemen şu gazete haberinden de görürsünüz. Başkan Özboyacı'dan müjdelemişti diye on bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde sizlerle yaptığımız toplantıda biz bunu müjdelemiştik. Sayın Başkan da on iki Şubat'ta çıkan haberde bir raylı sistemin sözünü vermişti. Biz hazırdık, her şeyimiz hazırdı. Kazansaydık yapacaktık. Sayın Başkan bu sözü verdi. Ee, bu raylı sistem acaba çalışmalar başladı mı? Ne aşamada? Biz bunları merak ediyoruz. Tabii e, biz bu vaatleri on yıllık, on bir yıllık vaatleri değerlendirdiğimiz zaman e, sizin önünüzde buraya çok büyük dosyalarla çıkabiliriz. Tek tek bütün verilen vaatler, yapılanlar, yapılmayanlar, yani yapılmayanları, yapılanları bulmak çok daha kolay olur sayı az olduğu için. Söz verilip de yapılanlar, yapılmayanlar, bunlarla çok uzun bir toplantı yapabilirdik. Ama dediğim gibi bizim burada amacımız polemik değil. Ee, Sayın Başkan'ın ve kuzeni Sayın Belediye Başkan Yardımcısının bu üslubu bizim için hiç uygun değil. Biz bu üsluba uymayacağız. O seviyeye düşmeyeceğiz hiçbir zaman. Bundan sonra yapılacak e, tüm konularda biz yapıcı ve e, eleştirel e, davranmaya devam edeceğiz. Yaptıkları zaman da teşekkür ederiz. Bizim için sorun değil. Her şey çünkü Burdur için.
Ee, Sayın Başkan işte sürekli olarak dediğim gibi bir yerlere çağırıyor. Ee, yerel seçimler öncesi adayımızı sürekli televizyona çağırmıştı. İşte gel orada paylaşalım bu kozlarımızı. Bizim Burdur'da koz paylaşmak gibi şeyimiz yok. Bizim öyle egolarımız da yok. Biz o egoların içerisine de girmeyiz. Ee, Sayın Başkan, ya ben onu şuradan onu söylemek istiyorum. Tamam, buyurun akşam çıkalım canlı yayına. Kimin kimden konuk olacaksa hep beraber çıkalım. Ama şunu görmek istiyoruz. Canlı yayına çıktığımız ertesi günü Burdur çeşmelerinden içilebilir, temiz, tazikli bir suya kavuşacak mı? Burdur'un altyapı sorunu çözülecek mi? Burdur'un trafik sorunu çözülecek mi? Otopark sorunu çözülecek mi? Bunlar olacak mı ertesi gün? Hayır. Olacak olsaydı on bir senedir olurdu. Bizim orada e, bir laf dalaşına girmemiz hiçbir şey ifade etmez. Çünkü Burdur halkı, Burdur vatandaşı dediğim gibi her zaman en iyisini hak ediyor ve biz onun için gayret edeceğiz. Biz bugün olduğu gibi yarın da belediyenin yapması gereken ama yapmadığı şeyleri biz devlet eliyle yapabileceksek her zaman için hazırız. Biz belediye seçimlerinde verdiğimiz kataloğu hala saklıyoruz. Projelerimiz hala hazır. Biz bunlarla alakalı görüşmelerimizi devam ettiriyoruz. Biz bunu Çevre Şehircilik veya bakanlıklar aracılığıyla yapabileceksek biz bu işin içine tekrardan gireceğiz. Biz bunu yapmaya devam edeceğiz. Tabii Sayın Başkan herhangi bir şey olduğu zaman muhtemelen yarınki süreçte Sayın Başkan e, gene bir açıklama yapacaktır. Biz bekliyoruz, yapabilir. Ama biz tekrar bir karşılık vermeyeceğiz. Hakaret içerirse, eğer hakarete dönük bir şey olursa bundan sonraki süreç e, hukuksal boyutta ilerleyecektir. Ben il başkanı olarak şahsıma söylenecek, yani şahsi Mustafa Özboyacı olarak söylenecek herhangi bir şeye cevap vermem. Ama benim makamıma, benim partime, benim teşkilatıma, benim teşkilatımın herhangi bir mensubuna söylenecek söz bizim e, bu işin altında kalmayacağımızı da bilmelerini isteriz. Her türlü hem hukuksal kısımda hem de açıklamalar kısmında, basın açıklamalar kısmında bunların hepsinin karşılığını veririz. Hiç kimse AK Parti teşkilatlarını küçümsemeye, Burdur vatandaşını, Burdur halkını küçümsemeye e, bir daha bence yeltenmesin. Çünkü bunlar hoş değil. Burdur halkı e, şu anda Sayın Başkanı ve ekibini güler yüzlü, iş yapan şeklinde görüyor. Ama bu açıklamalar özellikle e, küçümseyici, e, gecenin ilerleyen saatlerinde gelen e, sosyal medya paylaşımları çok hoş boyutlara gitmiyor. Sayın Başkan her şeyi devlet yapsın diyor. İşte bir şey olduğu zaman, bir şey söylediğiniz zaman işte bize para gelmiyor. İşte biz muhalif belediyeyiz. Hükümet şöyle, hükümet böyle. Arkadaşlar yapmak isteyen her şeyi yapıyor.
Bu ülkede herkesin, her belediyenin belli miktarda ödenekleri var. Devletten bu ödenekleri alır. Projeyle giderseniz o projenin karşılığında da yurt içi, yurt dışı fonlardan faydalanırsınız. Ben şöyle küçük bir örnek vereyim. Burdur'umuzda en büyük sorun şu anda otopark sorunu. Araçları park etme sorunu. Bugün pazartesi, salı günü olduğu zaman özellikle bu bölgede çok büyük sıkıntı var. İstanbul Güngören Belediye Başkanımız Bünyamin Bey şöyle bir uygulama yapmış. Milli Eğitim Bakanlığı'yla, Milli Eğitim Bakanlığı Güngören sınırları içerisinde nereye okul yapacaksa gitmiş orayla anlaşmış. O okulun başlamadan önce alt katına iki kat, üç kat, beş kat neyse sığacak şekilde otoparkını yapıyor. Daha sonra otopark bittikten sonra üstüne Milli Eğitim Okulu'nu yerleştiriyor ve otopark gelirinin yarısı okula, yarısı belediyeye kalacak şekilde bir uygulama başlatmış. Şu anda Güngören'de belediye başkanı bunun peşinde koşuyor. Şehri rahatlatmak, şehri geliştirmek için. Böyle ufak tefek şeyler gerçekten şehirlere dokunur şeyler. Biz şehirde bir şeylerin yapılıyor olmasını, yapılmış olmasını isteriz. Onları bekleriz. Ama e, bu tarz polemikler kendilerinin hoşlarına gidiyor olabilir. Ama bizim açımızdan çok hoş şeyler değil. Kendilerinin ileriye dönük siyasal hedefleri olabilir. Bunlar kendi iç işleridir. Bunlar bizi ilgilendirmez. Ama bunları bizim üzerimizden gütmeye kalkarlarsa biz de gerekli cevapları veririz. Hem hukuksal boyutta hem gerek halkın e, huzurunda bunları biz cevaplarız. İnşallah biz TOKİ'deki dün bir ev sahibimizi ziyaret ettik. Oradaki halkımızı ziyaret edeceğiz. Ee, Sayın Başkan ve yardımcısı oradaki e, vatandaşlara inşallah kendileri de bir gün uğrarlar. Oraya bir otobüs seferi ihtiyaçları var. Ee, onunla alakalı bir çözüm bulmalarını biz bekliyoruz. Vatandaşların rahatı için. Çünkü orada biz dün gittiğimizde de gördük, kendi partilileri de oturuyor. Kendi parti mensupları da var. Burada bizi veya AK Parti'yi cezalandırmak için oradaki bütün insanları cezalandırmak çok yakışıklı bir durum olmayacaktır. Dediğim gibi çok fazla da uzatmayacağım. Eğer uzatmak istersek zaten bu konu çok fazla daha uzar. Biz buraya bütün e, belediye ile alakalı dosyaları, yani daha doğrusu söz verilip de yapılanlar, yapılmayanlar, bunların hepsini çıkartırız. Tek tek burada anlatırız. Bunlar sıkıcı şeyler olur. Bu saatten sonra bizim yapacağımız şey tekrar biz halkla beraber esnaf gezilerimiz, ev ziyaretlerimiz, bunlara devam etmek. Zaten yapıyorduk. Sayın Başkan'a da tavsiye ederim. Benim Instagram hesabım, Facebook hesabım, X hesabım hepsi açık. Bunlara girebilir, kendisi göze, gözetleyebilir, bakabilir. Oradan inceleyebilir. Biz nereye gitmişiz, nereye gelmişiz. Biz esnafımızla olmaya devam ediyoruz. Ee, Yani bunlar göstermelik değil. Buraya gelirken arkadaşlar buyurun bir çay içelim dediler. Uğradık beş altı kişi, çayımızı içtik, sohbetimizi ettik, kalktık geldik. Ee, biz makam arabasından inip klimalı makam odalarında oturanlar değiliz. Biz yanında silahlı polisiyle gezen kişiler de değiliz. Bu haklarımız olmasına rağmen biz bunları kullanmıyoruz. Çünkü bizim halktan korkacak bir yerimiz de yok. Biz halkın içindeyiz. Tek başımıza da yürürüz. E, arkadaşlarla da yürürüz. Her yere girer çıkarız. Herkese selam veririz. Kimseden bir korkumuz da yok. Gezmeye, vatandaşımızla hemhal olmaya devam edeceğiz. Kendilerini de bu şekilde çalışmaya, belediyeyi yönetmeye, Burdur'a hizmet etmeye davet ediyorum. Hepiniz katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa kısaca cevaplayabiliriz. Buyurun.